Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz arkadaşlar bugün. Bugün arkadaşlar bayağı soğuk ortalık. Duman, bora, kar. Kar daha yok da. Daha kar yağmıyor da yağacak herhalde bu gidişle. Duman var, soğuk var. Soğuk daha kötü dumandan. Şuraya bir ateş yakalım arkadaşlar bir bugün. Şuradan aşağıdan ardıç getirdim ya. Ellerim buz tuttu resmen ya. Kıpkırmızı kaldı soğuktan. Bugün çok soğuk olacak dediler. Dediği gibi oluyor. İki gün böyle gidecek. Ondan sonra biraz normale dönecek gibi. Yağış da var biraz. Yağış yağar mı yağmam bilmiyorum artık. Oğlaklara iyi yer olmuyor soğuk. Soğuk yaramıyor oğlağa. Aşağıda kıyıntı buldum. Şunları yakalım şimdi bir. Kuru ağaç. Kardan kırılmış. Isınalım şunlardan, yakalım da. Çakmak da yanmaz. Yandan. Soğuktan çakmağı yakamıyoruz ki. He. Tuş bakayım. Bunlar kuru arkadaşlar bak. Kardan kırılmış, yaş görmez. Meydana yakalım da ot mot yok kenarlarda görüyorsunuz. Otsa tutuşur. Ot olmayan çevreye yaktım. Yaktığımız ateşi kontrollü yakacağız. Karellemeye tutuşturmayacağız. Oh, sıcacık vallahi. Meydan ateşi bu da. Şimdi ardı çat şeyli olduğuna, kuru olduğuna ilk önce bir püskür, ondan sonra durur biraz da. Soğukta da bu ateşin yanında bir kara çaydanlık olacak. İşinize bakacağız. Tutuşacak bir şey yok etrafta. Otsuz yere yaktım. Alan boş. Alevlense de yere gitmez, ağaç yok. Bir şey yok. Şimdi bir püskürecek alevler. Ondan sonra duracak. Isınacağız, biz de yaklaşacağız. Şimdi rüzgar aşağıdan geldiğine. Aşağıdan geldim, soğuk oluyor zaten. O yüzden rüzgar böyle götürüyor ateşi de. Ama şöyle iki oğlaklar da güzel yayılıyor aslında. Böyle olacağını bilsek çaydanlık getireydik şuraya.
Şimdi artık ısınacağız. Çalı var işte. Yaprakları gitti, kuru yerleri. Bakın şöyle meydanı göstereyim size. Meydan duman her yanı. Duman aşağıdan bir geliyor böyle. Bir yanda bembeyaz oluyor her yanı. Ondan sonra yine dağılıyor. Gene duman, gene dağılıyor derken vakit olacak bir önde zaten bayağı saat kaç olmuş? 9.30 olmuş saat. 10.30, 11.30'da varsak böyle az geç varalım. Zobayı yakarız, çayımızı içeriz. Bu odunlar bayağı gider bana. 15-20 dakika gider. Oğlak da güzel yağlıyor mıntıkada. Oğlak gözüküyor mu? Oğlaklar gözüküyor işte bakın. Köpek kedi yok başında, kendi başlarına yağlıyorlar inşallah bir şey olmaz. Hey! Brrr! Bunlar da yakacağını anlar sardı kaldı. Dağılıp yağlıyorlar. Şuranın arkası yağlı zaten. Tepe ama bayağı aşağı ineceğiz. Ayaklarla üşüdü ya, donuyor ya. Kar yağacak herhalde. Ardıcın tütüsü de bir başka oluyor ya bunun. Buram buram tutuyor. Aşağılarda kuru çok. Oğlak durmayın sıra omzuma aldım bunları getirdim. Tepede yakayım dedim oğlak geldiği yerde. Kandak da iyi yapıştı. Bunu zaten söndüresiye kadar gitmeyiz arkadaşlar. Yaktığımız ateşi kontrol altına alacağız. Düşecek bir yeri yok da belli olmaz. Bize şeyimizi sağlam bağlayalım bunu da. İşimizi sağlam yapalım. Toplu bir yerde yanıyor böylesine. Otlu bir yerde yalan yakayım demeyin. Tutuşur gider. Ot ötelerde bol da orayla bir yaksan yangın çıkar, Allah göstermesin. Ağacı olmayacak şöyle meydanlara. Bunun tutuşacağı bir yer yok bunun. Gitmez öte. Toprak öteler. Yok. Donacak ellerimiz, donacak.
Taşın dibine dibine sokuluyorlar bak. Hiç uçacaksın gideceksin demiyorlar ki, görünüyor mu? Görünmüyor. İşte bakın. Biri burada, biri burada. Taşların içine içine girerler ya. Kütük sen yanmayacaksın. Şuraya dur da sen de yan şöyle. Bir sen varsın zaten şöyle 2 dakika, 5-10 dakika dayanacak. Öbür günler geçiverdi işte cavadak. Hey! Yayla demezde nereye gider gokolak? Tepeye çıktı malı çekecek herhalde. Gidin bakayım arkası, arkada da yakarız dıkası var, bir çalı çırpı buluruz. Taş söndürdüm. Oğlan başına geldim arkadaşlar. Bakın burada in varmış önceden. Burada adam kurbanlık bile beslemiş. Şura şöyle çevriliymiş. Taşlar yıkılmış tabi. İçinde böyle in gidermiş. Örtülmüş orası vaktiyle. Hey! Oğlaklar depenin vardı. Şöyle yağlıyorlar. Şuradan şöyle bakın arkadaşlar. Burası bir in. Burada çok maceralar geçmiştir. Burası oğulmuş böyle. Şöyle oğulmuş bura. İçinde adamlar batma getirmiş. Kurbanlık beslemiş burada eskinin adamlar. Şurası çevriliymiş böyle. Canavar da atlayamaz oradan hem. Daha şöyle gidiyor öte yanıya. Görüyorsunuz. Küçük bir yer gibi ama koca bir yer orası. Domuz dağınamış bakın burada. Domuz burada yatmış herhalde gece. Olur ya, her şey olur burada. Kuytuya kalıyor bura. Bir şey görmüyor hani. Sıcak olur. Yağmur yağdı mı sürüvereyim ben bura mesela. Fazla yağmur şey yapmaz. Al o kameradan şey görükmüyor herhalde. Şöyle içine doğru girdim, yağmur görmez oralar fazla. İçi daha varmış da taşlar yıkıla örtülü örtülü örtülmüş an. Baksanıza şöyle. Oğlak! Evet arkadaşlar, köye giderken yolda kapalıymış. Seyran direkleri dikmek için şey yapıyorlar, çukur kazıyorlardı. Köye peynir götürüyordum yayladan. Alatlar vardı. Onlar koyup geleyim diye arabayla gidiyordum. Arabayla sonra diyeceğim artık yolda çalışma var anlayacağınız. Yolu kapatmış da açıyor ya. Direkt dikiyorlar. Sonra hemen aşağı geldik zaten Karacasar üstündeyiz. Koyaklardan şeyler de götürüyorlar ama.
Geçelim gayrı olmazsa. Evet arkadaşlar, ikinci oğlağı saldım. Köyden geldim. Peynirleri koydum köye. Yaylada bidonlar vardı. Onları koyduk geldik. Hey! Hava hala soğuk ya. Isınmadı böyle. Böyle gidecek ortalık artık. Köy sıcaktı ama. Köy çukura kaldı ama iyiydi, normaldi. Şşt! Duman sıyrıldı bayağı ama şu Toroslarda var, şöyle Torosların tepelerinde komple duman var. Oralar gayet daha bir soğuktur. Oralardan durulmaz ki. Bizim yine buralarda iyi, normal. Evlerin arkasındayım bir önde. Taşlardayız aynı. Taşlarda ot iyi oluyor. Yesin bakan göğü. Hey! Kuşluk tekenin ayaklarını kestiydik arkadaşlar. Bayağı bir kestiydik. Kayıt almamış ya o kamera. O yüzden oraya atamayacağım. Bayağı çektiydim de kayıt almamış. Kötü oldu o iş. Kayıt alsaydı bir. Geçen bir delik bulduydum dağda. Dün müydü ne? Dün değil öbür güne. Dün değil öbür gün buldum. Onu yayınlayacağım sizlere. 3 dakikalık bir delik. Ama ne deliği bakın bizde. Onu buradan sonra oraya geçireceğim. Onu bir izleyin arkadaşlar. Yürü be oradan nereye gidin? Darmadağın oldu gene ya. Ay! Siz haftaya ben karıştırayım ama yarı. Dişi oğlakları hep karıştıracağım. Yarısını karıştıracağım. Bakın arkadaşlar, burada bir delik meydana geldi. Şu taşı çıkardım. Bir delik meydana geldi. Ne bir deliğiymiş bura. Taş attım gidiyor bakın. Koca kaya bak. Şıngır şıngır iniyor. Meydana gelmiş buraya bir delik. Ne delik acaba böyle? Aşağı doğru iniyor ama. Bayağı bir derin herhalde. Bakın. Tam taşın kenarına durdu. Şunu da yuvarlasak ama olmaz. Buna bir taş. Taşıyla örtmek lazım bunu ya. Gidiyor aşağı doğru. Malmelal düşür.
Mal düşmez de belli olmaz. Açılır gider. Taşı bir çekeyim dedim. Bir delik görünüyor gibi. Bir taş çektim. Delik meydana geldi. Şu arada komple var. Şu taşın altlarında da var. Burası bir delik böyle. Şuraya bir taş daha koyayım ben. Gidiyor çünkü. İçine doğru akıp gidiyor. Normal bir delik ise burada meydana gelmiş. Buraya büyük bir taş lazım ama bunlar idareten oldu sağlam. Orada dursun öyle bak. Davarları katıyorum arkadaşlar. Hafiften yağmur çiselemeye başladı. Saçları ıslattım mı? Davar oradan geliyor. Çan ses. Davara gitmedin bugün, hayırdır? He? Nereye gitmiyorsun davara sen? Şş, çok mu yedin? Ne oldu lan, hasta mısın? Diyorsun bak bir şeyler. Boğazında bir şey var gibi aynı. Çok mu yedin? Hasta mısın oğlum? Ne oldu oğlum? Aşılarımızı da yaptım ama gel. Şşt. Şunun arbıldığı yere bir bak ya. Ulan hiç rahat durmaz bu da var kış mı? Kaşınacak, boynuzları kaşınıyor. Şuradaki şeyi arbılıyor. 200 civarında oğlak var arkadaşlar burada, tam 200 oğlak var. Durun kapıyı açayım ben, girin içeri. Koşun gelin. Hey. Gelin. Hey. Ağıl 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 ağıl. Aynen bakayım. Kıtı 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 kıtı. İyi ya. İyi ya. Ağıl İyi ya. Müdür. Enkel de bu oğlakların içinde. Anası bakmadı, oldu gitti. Tamamdır, bu kadar. Ezan de okunuyor arkadaşlar. Akşam ezanı. Şimdi zoba vakti geldi. Dışarı kar yağacak. Hava öyle böyle değil. Bayağı bozdu ortalık. Kırcayıp duruyor bir şeyler. Şöyle sokalım bir yere. Tutsun yağsın, sıcacık kalsın. Biz de ısınalım bak. Ben köyden yemekler getirdim. Anlayacağınız yemek yapmayacağız. Hiç yemek getirmezdim. Bugün annem yapmış, götür git dedi. Ne arada yersiniz hazırca dedi. İyi oldu bir yandan da. Suya gideceğiz ama birazdan soğukta. Su bitmiş evde. Hı. Bu da bu kadarlık. Suyumuz da var. Burada bu da dolu. İyi. Kuşluk yaptıydım ben zobayı da. Ondan ılıklar daha. Daha soğumamışlar. Oh, şimdi sıcacık. Çay da içtik mi oraya geçelim. Ama uçarlar kel olmuş buraya. Bunlar olacak böyle. Ha? Hadi bakalım öyle bir yan. Evet arkadaşlar, tavşan kanı gibi çayımızı da içiyoruz. İçeceğiz artık, şöyle bakın. Tavşan kanı gibi mübarek. Senin kaçık mı olsun işte?
Az açık olsun.
Gidelim olsun o zaman. İyi akşamlar arkadaşlar. Videonun da sonuna getireceğim. Kapatacağım burada gayrı. Kendinize iyi bakın. Zobanın başındayız. Zoba yanıyor. Kara güğüm, ırbık, kara çaydanlık kaynıyorlar. Haydi görüşmek üzere. İyi akşamlar.